Karadağ'a karşı üç ila birlik mağlubiyetin ardından konuşan Kaan Ayhan, söyleyeceklerim belki negatif algılanacak ama ben milli takımda daha kötü maçlar gördüm. İstediğimiz oyunu sergileyemedik, dedi. UEFA Uluslar B Ligi dördüncü Grup'taki son maçına liderlik için avantajlı bir konumda çıkan A milli takım, Karadağ karşısında aldığı üç ila birlik mağlubiyetle önemli bir fırsatı kaçırdı. Galler'in İzlanda'yı dört ila bir mağlup etmesiyle birlikte Milliler, grubu lider tamamlayarak üst lige yükselme şansını kaybetti. Maçın ardından milli takım oyuncusu Kaan Ayhan, açıklamalarda bulundu. Milli takımda daha kötü maçlar gördüm. Kaan Ayhan açıklamasında şunları söyledi. Söyleyeceklerim belki negatif algılanacak ama ben milli takımda daha kötü maçlar gördüm. İstediğimiz oyunu sergileyemedik. Bizim üzüldüğümüz şey, zeminin bize izin vermediği oyun oldu. Daha çok yolumuz var gidecek. Bu maçları da bu sözlerime dahil ediyorum. Mart ayında inşallah üzerine koyarak devam edeceğiz.